Merhaba arkadaşlar. Bugün e, bu çikolatayı deneyimleyeceğiz. E, işte Feastables, mister Beast'i biliyorsunuz. E, onun çikolatası. Hani evet, ben çok yemiştim arkadaşlar ama sizin önünüzde ilk defa yiyorum. Tamam, o zaman şunu açalım. Böyle. Umarım iyidir. Yani tadının iyi olduğunu biliyorum ama size böyle bir göstermek istiyorum. Türkiye'de var mı da bilmiyorum. Bazı bazı şeylerde var ama nadir galiba. Bakın. Deneyelim o zaman. Arkadaşlar çok kötü değil. Ama bayağı iyi. Ben mesela buna sekiz buçuk e, veririm on üzerinden. Ya bayağı iyi.
Ve arkadaşlar, Ediz Gamer kanalını yüz abone yaparsanız şöyle bir şey yapacağım. Kafama ketçap ve mayonez sürüp e, e, böyle e, küvete gireceğim arkadaşlar mayoyla. O yüzden lütfen benim yüz abone yapın gerçek kanalımda. Ne son parça arkadaşlar, yedim. Bayağı güzeldi. Tamam. Neyse. Hadi bay bay arkadaşlar.